Şimdi bu yerli uçak hikayesi 2011'lerde, 2000'lerin 10'ların başından itibaren işte bugün uçuyor, yarın uçuyor, hangardan çıkıyor falan derken bakın 2011'ler, 2021'ler nereye geldik? Seneye 22-23'e uzadı şimdi olay. Yerli uçağımız göklerde. Erdoğan 2011'de yerli uçağımız göklerde demişti. Bugün İçişleri Bakanı ne diyor? Vakit kendi uçağımızı yapma vakti. Peki bu kadar süre içinde ne yapıldı? Hani diyorlardı ya Türkiye'de askeri uzmanlar da soruyorlardı. Ya bu uçak fabrikası nerede? Yani 2023'te hangardan çıkacak bir uçağın fabrikasının olması gerekir. Bu fabrika nerede? Ne zaman? Hangi o fabrikanın nereden çıkacak? Geçelim arkadaşlar. Bir Hürkuş vardı. Bu Hürkuş'tan 5 adet üretildi prototip olarak. Buna silah sistemleri de yüklemek istediler. Ya böyle bir savaş uçağı olmaz. Burundan pervaneli uçakla 2. Dünya Savaşı'ndan kalma uçaklar gibi efendim askeri silah yükleyerek saldırı uçağı gibi kullanmaya kalktılar. Zaten yani Cessna'nın biraz daha büyüğü turbojet bir uçak. Hürkuş 5 adet üretildi. Orada kaldı. Orada kaldı. 5 tane prototip yapıldı. Farklı şekillerde boyandı bu uçaklar. Geçelim arkadaşlar. Ama şu anda bunlardan hiç bahsedilmiyor. O unutuldu. Sonra Temel Kotil bakın o zaman da müjdeyi vermiş. 100 koltuklu yerli uçak. İşte 2011'ler, 2012'ler falan çıktı bu. 100 koltuklu yerli yolcu uçağı. Yolcu uçağımızı yapacağız. Konuşuldu. Seçim kampanyalarında kullanıldı bunlar. Seçim kampanyalarında kullanıldı. Geçelim arkadaşlar. Ve ilk yerli uçak 2019'da havada diye de müjdesi verildi. O zaman Davutoğlu Başbakan, Türk mühendislerinin modernize edeceği ilk yerli uçaklar için 1,5 milyar dolar yatırım öngörülüyor. Seri üretimi 2019'da başlayacak uçağın ilk uçuşunun 29 Ekim 2019'da Konya Yüksekova arasında yapılması planlanıyor. 2019'da o az önce bahsettiğimiz işte yerli uçak vardı ya, yolcu uçağı. İlk uçuşunu 2019 yılında 29 Ekim 2019'da Konya Yüksekova arasında yapması planlanıyor idi. Hangi yıldayız? 2021'deyiz. Hangi aydayız? Ağustos'tayız. 29 Ekim'e ne kadar kaldı? Şunun şurasında 2 ay kaldı. 2 yıl geçmiş üzerinden. Daha ortada hiçbir şey yok. Zaten projeden vazgeçildi. Projeden vazgeçildi. Bakın ne güzel törenler yapılmış. Tören yapılıyor. Sadece tören yapılıyor. Ortada bir şey yok. Geçelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yolcu uçağı, 100 koltuklu yolcu uçağı projesini kaldırdık rafa. Hürkuş işte 5 tanesi nerede, ne yapıyor, kim kullanıyor onu da bilmiyoruz. O 5 taneyi, Hürkuş'u. Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli savaş uçağımızı da yapacağız dedi. Yerli savaş yapalım yapmayalım demiyoruz. Ama yapacaksak söyleyelim bunları. Olacaksa söyleyelim bunları. Yapacağız. İşte Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı, hayalet uçak bor zırhıyla kaplanacak. Yani nasıl yapılacağı bile belli. Bakın bunun üzerine 7-8 sene geçti. Yani yeni bir haber değil bu. Eski bir haber. İşte Türkiye'nin yerli uçağı. Yani her şey hazır, proje de hazır. Nasıl kaplanacağı bile belirlenmiş. Borla kaplanacakmış. Bor zırhıyla. Geçelim arkadaşlar. Evet, işte bu bor zırhıyla kaplanacak uçak bu. İşte Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı. Başlığa bakarsanız sanırsınız ki bu uçak hazır. Geçiyoruz. Yerli savaş uçağı için önemli adım. Uçuş tarihi belli oldu, 2023. Şimdi 2023'e gitti. Yani 2019'da yapamadık, 2023'te yaparız. Geçelim arkadaşlar. İşte Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı. Bir prototip hazırlandı. Burası dünyada en önemli havacılık fuarları demeyelim artık, böyle festivallerinden birisi Air Show. Paris Air Show. Paris Air Show bütün böyle uçak firmalarının, havacılık endüstrisinin kendini anlattığı, yaptıklarını gösterdiği, gövde gösterisi yaptığı bir platform. Oraya gitti Türkiye. Yeni uçağıyla gitti, yerli uçağıyla gitti. Evet, işte Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı diye sundular. Sundular. Tabii orada buraya fuara katılan uçaklar gösteri uçuşları yapıyorlar. Performanslarını gösteriyorlar. Alıcılar ona göre karar verecekler. O uçağın performansını görecekler, havadaki performansını alıp almayacaklarına karar verecekler. Peki bu nasıl uçacak diye sorduğunuz zaman geçelim arkadaşlar. Pardon, tekrar geri gelelim. O Paris'teki uçak bir maket. Yani motor falan yok bunda. Maket götürdüler. Hani bir alıcı gelse, yani biz hemen ilk Pakistan'a satarız ya uçak falan olduğu zaman, helikopter olduğu zaman. Pakistan Genelkurmay Başkanı gelse dese ki, ya da Hava Kuvvetleri Komutanı, ya bu uçağı bir uçurun da görelim bakalım nasıl uçuyor falan diye.
Hani Erdoğan Rusya'ya gittiğinde Putin uçak gösterisi yaptırmıştı. Gösterdi adamlar, bakın biz bunu yaptık dedi. Uçak havada uçtu, taklalar attı, şeyler yaptı. Gösterdi adamlar. Bu uçak uçacak bir uçak değil. Almanya'da yapılmış üstelik. Almanya'da yapılmış bir maket. Geçiyoruz arkadaşlar. Tabii o arada seçim kampanyaları falan yapılıyor. Seçim kampanyaları falan yapıyor. Her seçim kampanyasında 2011'den beri bakın 2015'te, 2011'de yerli uçağımız göklerde, yerli uçağımızı yapıyoruz. Böyle bir yem atılıyor, hayal satılıyor, hayal satılıyor. Ve buna maalesef inanan var. Belki Türkiye'de hala biz uçağı yaptık da uçuyor diye düşünenler bile vardır. Düşünenler bile vardır. 2011'de göklerde denilerek oy avcılığı yapılan, 2015'te üretiyoruz, üretiyoruz diye seçim afişlerine çıkarılan yerli uçak dün Haliç Kongre Merkezi'nde slide olarak iniş yaptı. Fotoğraflarla iniş yapmış. Yani tamam, devlet devlettir de yani devlet komiklikler yapmasın. Halkıyla alay etmesin. Uluslararası platformda da gülünç duruma düşmesin, düşürülmesin. Derdimiz bu. Yoksa kimse Türkiye'nin uçak yapamayacağını, Türkiye yapmış bu uçakları, zamanında yapmış. Ha, nasıl kapatıldı ayrı bir konu. Ayrı bir konu. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet, her seçimde aynı slogan. Yerli uçağımız göklerde, yerli savaşçısı helikopterimizi de yapıyoruz dedik. Helikopteri biliyorsunuz, Atak helikopterini yaptık ve Pakistan'a satmaya kalktık. Bak engel çıktı. Amerikalılar dediler ki motor bizim. Bizden izinsiz satamazsınız. E nasıl bir yerli uçak? Helikopter. Ve Pakistan'a helikopter satma işimiz yattı maalesef. Motorun sahibi izin vermedi. Şimdi bak Altay tanklarına Arifiye'de olanları biliyorsunuz. Tank palet fabrikasının başına gelenleri. Hala motor aranıyor. Hala motor aranıyor. Kore'den mi, Almanya'dan mı, başka bir yerden mi? Geçelim. Evet, hep böyle geçtik. Mayıs 2015 geldi. Hala afişlerde bu uçak. Gerçeğini göremedik. Geçelim. Biraz daha hızlı. Ve yerli uçağın maketi işte az önce söylediğimiz uçak bu uçak. Yani çok güzel görünüyor. Uçak gibi de görünüyor ama bu uçak değil. Ve burada da bütün özellikleri var. Olmayan uçağın bütün özellikleri var. Ama uçak yok ortada. Uçak yok ortada. Arkada bakın bir Ariana füzesi var. Öyle de bir yere koymuşlar ki Ariana füzesi bizim uydularımızı uzaya taşıyan, dünyanın yörüngesine taşıyan roketler. Onun da yanına denk gelmiş. Geçelim.
Bakın burada daha iyi görünüyor. Ariane roketleri. Onlar da gelmişler fuara. Ama adamlar kaç tane ülkenin uydusunu uzaya taşımış roketler bunlar. Göğsünü gererek getirmiş koymuş. Biz de onun yanına bir tane gitmişiz, göstermelik maket koymuşuz. Bu yazıktır, ayıptır Türkiye. Yerli uçak diye Almanların yaptığı maket uçakla fuara katıldılar. Üzüntü verici bir şey. Geçelim. Başkan Erdoğan son noktayı koydu. Şimdi bitti uçak. Savaş uçağı da bitti. Yeni hedef kondu. Yani yerli uçağımızı yapmadan yeni hedef kondu. İsteseniz de istemeseniz de uzaya çıkacağız. Yepyeni bir hedef. Bakın Hürkuş'la girdiler. 100 koltuklu yolcu uçağından savaş uçağına geçildi. Savaş uçağı da unutuldu ve isteseniz de istemeseniz de uzaya çıkacağız. Başbakan Erdoğan son noktayı koydu. Tabii herkes de şaşırdı. Ya daha uçak yok. Yeni bir hedef. Geçelim arkadaşlar. Ey CHP! İstesen de istemesen de biz uzaya çıkacağız. Bu adımı atacağız. Çok da iddialı bir söz. Çok iddialı bir söz. Uzaya çıkacağız. Ve bu adımı atacağız. Size üniversite sınav girişlerindeki puanları göstermiştik. Doğru cevap ortalamalarını göstermiştik. O ortalamayla uzaya çıkacağız. İmam hatipler açarak, İmam hatipleri sayısını çoğaltarak, İmam Hatip öğrencilerin sayısını çoğaltarak uzaya çıkacağız. Çıkacaklar diyelim daha sonra. Çıkacaklar. Geçelim arkadaşlar. Evet, müjdeyi gençlere verdi. 2020'de fırlatıyoruz. 2020'de fırlatıyoruz. 2021'deyiz. Fırlatamadık. Fırlatamadık. Gene hemen fırlatma programı revize edildi. Uzaya roket fırlatıyoruz. Fırlatılamadı 2020'de. Geçiyoruz. Mustafa Varank, Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Bekle bizi, uzay geliyoruz. Yahu ne bu yani? Bu nasıl yani fethe gidiyorsunuz sanki. Uzay fethedilmiş çoktan. Araya biz de gireceğiz. Girelim, elbette girelim. Ama doğru söyleyin, gerçekleri söyleyin. Hayal satmayın bize. Hayal satmayın. Olmayacak şeyler üzerinden siyaset yapmayın. Geçiyoruz. Efendim Baykar'dan bayram hediyesi, işte Türkiye'nin insansız savaş uçağı. Bu arada hemen araya insansız savaş uçağı girdi. İnsansız savaş uçağı bu İHA'ların, SİHA'ların daha geliştirilmişi. Ama O da bir proje. O da daha bir prototip. Daha onun maketi de yok. Maketi de yok. Ha, Baykar başarılı işler yaptı. Belki gerçekleştirecekler ileride ama daha henüz yok. Yani uzay dedik, savaş uçağı dedik. Şimdi de insansız, insanlısı bitti, insansızına sıra geldi. İnsansız savaş uçağı yapıyor Türkiye. Manşetlerde büyüyoruz, manşetlerde yaşıyoruz. Gerçekte yaşamıyoruz. Hayal dünyasında yaşıyoruz. Simülasyonlarda yaşıyoruz. Geçelim arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyetimizin 100. yılında Ay'a gidiyoruz. Son bomba buydu. Yani 2 yıl sonra Ay'a gidiyoruz. Boru değil. Kim söylüyor? Cumhurbaşkanı söylüyor. Yani sıradan birisi söylese yani hadi ya falan dersiniz. Ya da işte ne bileyim atma falan dersiniz. Cumhurbaşkanı söylüyor. 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında Ay'a gidiyoruz diyor. Geçelim. Evet. İniş sert olacak. 2023 yılında Ay'a gideceğiz. Ortada roket yok. Şey yok. Neyle uçacak, nasıl gidecek, ne yapacak onlar falan hiç belli değil. Ama iniş şeklimiz belli. Sert iniş yapacağız. Zaten hiçbir yere biz yumuşak iniş yapmadık. Hep sert iniş yaptığımız için oraya da sert iniş yapacaklar. Yani ben bazılarınız şimdi <laughs> kendi kendinize söyleniyorsunuz, gülüyorsunuz, belki sinirleniyorsunuz ama maalesef bunlar Türkiye'de yaşanıyor, söyleniyor. Siyaset bunların üzerine kuruluyor Türkiye'de. Bu hayaller üzerine kuruluyor. Geçelim arkadaşlar. Ve Ay'a gidecek roketin motoru Şile'de test edilmiş. Ay'a gidecek roketin motoru Şile'de test edilmiş. Mustafa Varank diyor ki paylaşımında, Milli Uzay Programı kapsamındaki Ay misyonunun ilk aşaması olan sert iniş için hazırlıklarımız sürüyor. Delta V'nin geliştirdiği sonda roketinin Source itki sistemi dikey ateşleme testi, hibrit roket motor testi tam başarılı. Milli teknoloji hamlesi. Bakın roket buymuş. Şile'de denenmiş. Yani <laughs> ister inanın ister inanmayın. Ay'a gidecek bu. Türkiye'nin ilk ay yolculuğunu yapacak. Bir de şeyi gözünüzün önüne getirin. Televizyonlarda görüyorsunuz işte eskiden Sovyetlerin Baykonur uzay üssü vardı. İşte Cape Kennedy vardı.
Houston vardı. Bir sürü uzay üslerinin, roketlerin, uyduların gönderilişini falan hep gördük. Roketlerin fırlatılışını falan hepsini gördük. Hatta işte uzay mekiklerin gidişini gelişini gördük. Ama böyle bir sanki arazinin içinde böyle bayram roketi gibi, havai fişek atar gibi roket denemesini herhalde Türkiye ilk defa yaptı. Üstelik bu Ay'a gidecek bir roketin denemesi. Ve bunu paylaştılar. Ay'a gidecek roket diye. O zaman Ay'a gidecek roketse niye biz Ariane füzeleriyle roketleriyle gönderiyoruz uydularımızı? Niye başkalarının Çin roketleriyle uydu gönderiyoruz uzaya? Kendi roketlerimizle gönderelim. Önce bunu yapın. Önce bunu yapın. Sonra giderseniz Ay'a da gidersiniz yani. Ne olacak? Önce dünya çevresinde roket gönderin ve uyduyu yerleştirin. O teknolojiyi geliştirin. Ay'a gideceksiniz, ne elde edeceksiniz? Geçiyoruz. Evet. 2015'ten beri uçuyoruz. Aynı gene seçim gelsin. Bunlar karşımıza çıkacak. Geçiyoruz. F-16'ların yerini alacak. Tekrar uçağa geri şey götür. F-16'ların yerini alacak. Üstelik teknolojisi falan o F-35'ten çok daha etkili diye açıklamalar yapıyorlar. Geçelim. Evet, bu uçak hikayesi de böyle. Uçak hikayesi Ay'a yolculuğa dönüştü. Bunun ilerisinde ne vardı? Ay'a gidişe dönüştü. Ama ortada bir şey yok. Ortada bir şey yok. Yani bunlar havada kalmış haberler. Gerçekleşmeyen haberler. Hatta hatırlayacaksınız bir profesör, Mesut Caşın, bir programda, televizyon programında böyle küçücük bir model uçak aldı şöyle eline. 2023'te hangardan çıkıyor dedi. Hangi hangardan çıkacak? Hangi şehirde bu fabrika? Hatırlayacaksınız Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri dediler ki bu uçağı yapan fabrika nerede? Bir gidip görelim. Arazisi nerede? Gidip görelim. Ortada ne uçak var, ne fabrika var.